Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 400 Robux'a karakter yapıyorsunuz. Benden çok istemiştiniz 400 Robux'a karakter diye. Ben de çekeyim dedim. Yanıma hesap makinemi açayım. Yani telefonumu. Çünkü 700 Robux'um olduğu için tam hesaplayamayacağım. Evet arkadaşlar, bugün fark ettim. Hiç yeşil kıyafet yapmamışım. O yüzden yeşil bir tane kıyafet yapıyorum. Yapacağım şu anda. Yeşil. Evet arkadaşlar, ben böyle yeşil yapıp bakınırken buldum birazcık. İlk önce şu topeti alacağım. Aldım. Sonra arkadaşlar bunu almayı planlıyordum ama onun yerine daha başka bir şey alırım. Green Electric Aura da alabilirdim. Şu anda. Şu anlık bir saç bakacağım birazcık. Bu video biraz uzun olabilir arkadaşlar. Çünkü çok plan yapmadım nasıl yapacağımla ilgili. Plan yaptığım zaman videolar genelde uzun olmuyor. Yazıp alıyorum direkt. Şuradan green hair mı yazsam? Green hair yazayım bence. Green hair yazdık. Şurada yanları dolduracak bir şey diyecektim. Arkadaşlar bu oldu gibi. Biraz daha bakalım şuna filan. Oldu gibi. Şuna bakayım arkadan filan. Taşırmıyor. Artı şuradan 75. 125 Robux oluyor arkadaşlar. 125 Robux artı. Arkadaşlar bu arada demin video çekeceğimi belirtmiştim. O yüzden tamam diye mesaj gelmiş. Şimdi green yazmaya devam edelim. Buradan şu nasıl olur? Bu güzel durmadı. Bu da durmadı. Şöyle bir gözlük yakışır mıydı? Şöyle birkaç Robux, 190 Robux olacak. Bunu da biz bu alalım. Bu da hoşuma gitti.
Şöyle arkasına şimdi böyle bir şey takmayalım. Arkadaşlar Green Electrifying gibi bir şey var. Bu da bir kalsın. Bu da güzel durdu. Alabilirim. Şöyle bir şey var. Saç aldık, şapka aldık, tişört falan alırız. Arkamıza takılacak bir şey almadık. Arkamıza en son hiçbir şey takmaya da biliriz. Face aksesuarı aldık zaten. Aslında şurada green headphone yazabiliriz. Headphone. İnşallah doğru yazmışımdır. Puhone olacaktı galiba. Headphone. Kulaklık yani. Şuradakilerden bakalım. Biz şunu alalım bir. 240 olacak. Aldık arkadaşlar. Ondan sonra sırtımıza takılan bir şey alacağız. Green Wings yazalım. Wings. Kanatlar. Hacker Wings. Bu güzel durabilir. Bu da güzel. Bir 100 Robux'u buna ayıralım bence. Çünkü kanatlar genelde 100 Robux oluyor ya da sırta takılan aksesuarlar. O yüzden. Tamam, şimdilik bir animasyon alabiliriz en son. Ya da 60 Robux'a. Animasyonsuz olacak. Onu şey yapalım. 60 Robux'umu 60 Robux'a bir tane face alacağım. Ondan sonra 100 Robux'a da bir sırt aksesuarı alabiliriz. Şuradan 100 yapalım. 60 da tabii 100 yapalım. 60 yapamadığımız için.
Bakalım. Bu nasıl olacak? Bu güzel durdu. Bunu alabiliriz aslında. Ya da başka bir şey alabilir miyiz? Most favorite yapsak. Biz o bence para gibi olanı alalım. Şuradan tekrar rebalance yapıp para gibi olanı alalım. 20 Robux'a da kıyafet alırız. Yer item price. Şuradan şimdi de şeye bakalım. Clothing, shirts. Ama şuradan green shirt yazalım. Şu nasıl? Bu güzel. Artı 5. 5 Robux olacak. Şunu alalım. Bu daha güzel durdu. Green pant. Şimdi şunun sadece altını alacağımız için ama üstte de gözüküyor. Şu nasıl? Şu güzel olabilir. Aslında ama yok, bunu da almayalım. Green Alien. Hayır. Bizim şörtümüzün adı neydi? Ona göre bir şey alalım. Shirt. Dreams Green Pant. Green Pant. Bunu alalım. Aldım.
Şimdi Green Magic yazalım. Şunu alacaktık biz aslında. Bunu alalım bence. Evet, bunu alalım. Artı 100. 350 Robux oluyor. Aldık. Şimdi bir şeyler daha bakalım. Şuradan bakalım. Face aldık. Head aldık. Bir tane daha head gibi bir şey bakabiliriz. Aslında 50 Robux'a. Nick. Shoulder. Burada direkt low to high yaptığımız zaman en ucuzu 50 Robux oluyor genelde zaten. Rebalance yapalım tekrardan. Tamam, buradan bir şey bakabiliriz 50 Robux'a. Gear. Aslında ben emote almayı planlıyordum. Yani emote nasıl dendiğini ben de bilmiyorum. 50 Robux'luk var mı acaba? Bu var. Aslında bunu alabiliriz. Bunu aldım. Bir de Happy alalım. Bir 50 Robux daha eklenirse 400 oluyor. Happy 7'ye de Monkey koyalım. Tamam. Profilimize tekrar bakalım. Katalog değil. Profil. Bu 100 Robux'tu. 100 Robux'tu, 150 Robux'tu, 200 oldu oradan.
200, 250 oldu. O da 65, 60'tı. O da 65'ti. Evet, tam 400 Robux'luk bir kıyafet yaptık arkadaşlar. Yeşil bir tane. Şimdi buradan kendi yarattığımıza girelim. Giriyorum arkadaşlar. Bu karakteri çok sevdim. Yani diğer karakterlere göre. Tabii siz bazı eşyaları, sevmediğiniz eşyaları çıkarıp onun yerine bir animasyon da alabilirsiniz. Ben istesem animasyon alırdım ama 400 Robux'un üstüne çıkmamak istedim. Böyle de çok güzel bir karakterimiz oldu bence. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Size güzel bir 400 Robux'luk karakter sunmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.